Of, yattı. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu tekrardan başlatıyorum. Buradan İlkay abi ve annesine, kardeşine çok teşekkür ediyorum. Bizleri en güzel şekilde ağırladılar ve bu kızı bize hediye ettiler. Saddam'ın kızıymış. İlkay abinin de YouTube kanalı var. Gerçekten arkadaşlar yerinde gördük. Yani gerçekten çoban köpekleri. Harbi diyorum yani. Köpek videosu izlemek isteyenler, gerçekten köpek videosu izlemek isteyenler bence İlkay abinin kanalını izleyebilir. İlkay Tınaztepe, onu da etiketleyeceğim zaten videoya. Bir girin, bir göz atın. Bir bakın. Bence çok beğeneceksiniz. Çünkü her şey gerçek. Her şey gerçek yani. Köpeklerin yaptıkları şey, azık götürmeleri, koyunları kendileri gütmeleri, hepsi gerçek. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Ne? Bu kızı hep birlikte büyüteceğiz. Değil mi kız? Ne oldu? Ne? <laughs> Maşallah maşallah, şuna baksanıza. Erkek gibi. Buradan tekrardan teşekkür ederim İlkay abi ve ailesine. Gerçekten bizleri güzel ağırladılar. Videoyu izleyecekseniz, videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Birlikte büyüteceğiz bu kızı. İnşallah büyüdüğünde göreceğiz. Şuna baksanıza. Gerçekten çok güzel köpekleri var. Hepsine tekrardan maşallah maşallah diyelim İlkay abinin. Gerçekten maşallah işini görebilir, layıkıyla yapan köpekleri var. Videoyu izleyin. Sonra görüşürüz. İyi seyirler. Beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu kızın güzelliğini. Maşallah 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 maşallah. Ha. Ha, elimi ısıracak. Ha. Ya Allah ya Resulallah.
Ya baksanıza. Arkadaşlar çıktık yola. Bekir'le birlikte.
Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Evet.
Seydişehir'e geldik. Burası Seydişehir, Beyşehir. Ondan sonra Afyon değil mi?
Yok. Arada bir yer daha var da.
Vites kaçta?
Üçten başla, ben atayım üç at. Yürü.
Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Aha. Yandan dokunduruyormuş kanka.
O kadar önemli değil ya. O...
Aynen. Arkadaşlar Afyon'a giriş yapmış bulunmakta mıyız?
Evet.
Afyon da sıcakmış.
Ortalama bir yirmi kilometre var.
Tahmin ettiğimizden uzakmış bura.
Sabah dokuzdan beri yollardayız ya.
Arkadaşın orada bir çay içtik. Maksat eğitim olsun diye. Belki İstanbul'a falan gideriz. Oo. Ama genel itibariyle araba Allah'a şükür tık demiyor ha, değil mi?
<laughs> Benim arabamda.
Ne?
İyi arabada bir sıkıntı yok ya.
Bunun var ya yağını, bakımını, lastiklerini, bilyalarını yaptıracağım. İstanbul'a falan gidelim yani. Bak gider.
Zaten İstanbul'a gidesi olduk ya, arası olduk.
Bir şey kalmadı ki.
Yol biraz sakinledi, trafikten biraz çıktık herhalde.
Şu beşe bir atalım da değil mi?
<laughs>
Araba bir rahatlasın.
Ya adamla nasıl dokanırdı adamın tampona?
Ne?
Tampona dokandırdı adamın.
Ufacık dokanmış kırılmış ya. Şahin değil mi? Ne olacak?
Şimdi
Ne taraftan?
sen aynı yolu takip et. Bir yere sapmayız.
Düz devam.
Düz devam et.
Şoförlüğüm nasıl kanka? Sen şimdi yılların şoförü olarak değerlendir.
Vallahi altı aylık.
Ne? Allah
altı aydır iyi kullanıyorum yani.
maşallah diyelim, nazar değmesin.
Sollamadın araba kalmadı ya.
Ne?
Sollamadın araba kalmadı.
Maşallah araba da harbiden gidiyor yani.
Abi eski kasa Doğan bu.
sekiz yüz metre sonra nere diyor?
Yavaş ağır ol biraz. Düz gidiyor ya. Yavaşla, sen sağa niye açıyorsun? Sola gideceğiz ya.
Diyor arkamızdaki. Evet. Köyün içinde dolanıyoruz. Buranın bak bu, bu taraf eski. Aşağı ilk gittiğimiz yerler yeniydi bak evler ne?
Vallahi buradan ilk defa geçiyoruz zaten.
Baksana bu evler eski. Ulan şura.
Şimdi köy yaylaya gidiyoruz değil mi?
Yayla. Evet. Vah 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 vah. Taşa bak lan. Ulan ne lan arabanın ciğerini söker lan.
Sağa doğru gel sağa.
Gaza bile basmıyor. Koyu verdik. Devam mı?
Dümdüz devam edeyim.
Ya şurada da bozuk.
Zaten yayla yoluna gidelim. Toprak yoluna.
Değil mi? Ne bekliyorsun yayla yolu? Yayla yolu aynı.
Yine bizim yayla yoldan iyi ya.
Kapat ver kanka.
Tren yolu var kanka bak orada.
He?
Tren yolu var. Buradan tren mi geçermiş?
Yok ulan ne tren yolu olsun.
İşte o adam tren işareti koymuş.
üç yüz metre sonra tren yolu var diyor.
Sola dön şuradan bir. Tamam, tren yolunun üstünden atlayacağız orada. Dümdüz git şimdi. dört kilometre düz gideceğiz. Tren yolunu bir atlayalım.
He orasıymış da tren yolu.
Trene de kendimizi çarptırma.
Değil mi? Ta Bozkurt'tan gelip de Afyon'da.
Dur bakayım. İyice bir bak.
Serbest mi? Sağ serbest mi?
Soldan geliş var mı da? Sağ serbest.
Tren bilen gelmiyor. <laughs> Allah kanka.
Hı, hoş.
Oğlum şu kara şeye baksana yolda yatana. Nerede ki?
Tamam şöyle geçsene elinin üstünde sağdan alır. Daha evin oraya geçen adam mı?
Heh. Gel diyor.
Elini de ezme.
Gel sen.
Yavru. Azık taşıyan bu herhalde.
Azıkla şampuan.
Oğlum kulağının bir tane biçim lan.
Yeri şeyde. <laughs> Sağlı köpek var mı sonra ineği?
Ne?
Sağlı köpek var mı sonra?
Saldırılar mı?
Yok yok ya. Köpekler yoruldu.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ne yapalım abi?
İyi vallahi şükür, sen nasılsın?
İyi Allah şükür.
İyi buldun hemen.
Selamünaleyküm.
Vallahi sabahtan beri yollardayız ya.
Aleyküm selam. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Gelin buyurun gelin.
Sabahtan beri yollardayız.
Sen ne yaptın, işlerini hallettin mi?
Hallettik. Bir daha yeni bitti.
İyi.
Çektin mi çekimlerini?
Yani çektik. Sabahtan beri onlarla uğraşıyorduk.
İyi.
Vallahi.
Nasıl iyisiniz?
Yeni bitti. Sizi bekliyorduk. Bir de Hasan da gelsin dedik.
Vallahi hiç sorma, biz de yol bitmeyecek gibi oldu ya.
<laughs> Yakın aslında, niye ön değil?
Senin yer güzelmiş ya. Aşağıya bakınca ova gibi de buralar güzel.
Abi sabah dokuzda çıktık biz.
Allah Allah.
Afyon'da bir arkadaş vardı işte, o kahvaltı
He?
He, efendim?
falan hazırladı.
O.
He?
Aşağıdan ova gibi de buralar güzel ya. Değil mi?
Valla bizim oralar gibi ya, aynı.
Evet tabii ya. Dağ.
Dağda koyun.
Boyun çobansız sürü.
Aynen sizinki şu an sürü.
Ulan mı
Yok, köpekler gidiyor.
Kendi geliyor mu akşam?
Gelir akşam getir köpekler.
Allah Allah.
Hı?
Arada bir yok lan ya.
Bu ondan bakarsak bakıyor. Köpekler yoruldu sabahtan beri kaldı bildim. Dur. Kaldı.
He şeyde haber çekiminde mi?
He.
Şunun kulağı.
Bu işte ilan soktuydu ya, bu hafta ameliyata girecek bu.
He.
Ulan bunu mu sok?
He, bunu soktu.
İnşallah maşallah.
Şuradan bu hafta ameliyata girecek bu nasıl olsa.
İnşallah iyileşir ya.
Sattım he.
Şu dişi.
Bu yavrusu, bu böke.
Bunlar bu, bu bir yaşında mı?
sekiz aylık bunlar.
sekiz aylık.
Ha, bu sattım. Bu da bir tane gel.
Şu biraz daha yaşlı. Şunun bakışları.
O yaşlı kurdumuz bizim artık. O çok şey.
Onu gayrı ölene kadar bakacaksın ya.
Mecbur o artık bizim kapıda ya. Ha, emekler onları veremeyiz.
Emektar değil mi? Ay, şş.
Bunlar sekiz aylık.
Hangine? İhtiyara mı?
Ha, bu artık iyice ihtiyarladı bu. Düşüyor.
Bu yavruların annesi mi?
Yok. Bu daha hiç olmadı. İlk yavrulayacak.
Şu da erkek.
Bu erkek. Bunun o eşli işte. İki tane. Bir tane daha var. Üç tane. Damızı alttan yetiştireceğiz diye bırakıyoruz bunları.
Ha.
Alt tabaka yürümedi mi olmaz.
Tabii canım.
Mecbur alt tabaka yürüteceğiz. Gel o tarafa gidelim. Senin niye bakmadın?
Şunun cinsi biraz daha değişik.
Bunlar işte kardeş. Şu baştakiyle o kardeş.
Ama bu beyaz değil.
Boz olan bu. Boz kangal oluyor artık.
Beyaz.
Bozdan ne oluyor?
Bozgan kalın.
Ama bunların kostümü şeydir. Yılan gibidir bunlar. Bizim aynı dağ köpekleri.
Atletik ya.
Gel.
Gel.
Atletik bunlar.
Rahatsız etme.
İyi de zayıflayan yüklerim.
<laughs> Ne?
Baget bak.
Ulan dur oğlum bana yaklaşma.
Sen sen o dönüverir sana sensin diye. Evde arkasını dönüyor.
He. Hayvanlar bilir. Bak şimdi beni koklarlar bunlar.
Ha, biliyorum.
Ufak tefek köpek kokusu vardır bizde de. <laughs>
Bunlar sekiz aylık da yaşından sonra değişir zaten. Yaşından sonra artık farklı olmaya başlıyor.
Şey de değişiyor ya.
Daha uyanamadı.
Büyüdükçe.
Ha, büyüdükçe uyanıyor.
Aynen. Şşt.
Dişi zaten bu. Ha?
Maşallah.
Olmuş onun oraya ya.
<laughs> Biliyor bak, seveni biliyorlar abi.
Deriyi komple açtık. Ben içinden Gidecek onlar.
Bir kere elin bakımına bir baksana tüy zırlacık.
Ha.
Değil mi?
He.
Neyin dayısı bu? Bu
Dedeler de sattı, <laughs>
He.
da Saddam'ın oğlu.
babalar da sattı.
Bu hem kardeş hem dayısı oluyor. Babadan kardeş oluyor.
<laughs> Şu da bizim kız.
Hey maşallah ne güzel yapıyor.
Ha.
Dur ulan.
Ya korkağı insanlar.
Gel ulan. Gel kız.
Bunun bakımı diye ya. <laughs>
<laughs> Ne? Bozkır'a gideceksin gel.
Hiç hiç dokunmuyoruz. Gel. Gel.
Bak.
Gel.
<laughs> Sevmez misiniz?
Gel. Gel. Gel bak. Ama Hasan güzel enik düştü sana söyleyeyim bak. Kuyruğu falan aynı şey gibi.
Vallahi sağ olasın ha.
Çok güzel oldu enik. Çok akıllı olur bu.
İnşallah.
Gel. Küçük.
Bu kaç aylık abi, iki mi?
Yok daha ya.
Yok daha bir buçuk herhalde.
<laughs> otuz beş günlük falan.
otuz beş günlük mü? Bunun açlığını kaçırtma ya.
Bak koyunun içinde yatağı kakağı bu.
Kaçırtmayız zaten, onu yapacağım.
Kendi.
O zaman ben koyunun içine bırakayım.
Annesiyle atıyor koyunun içine keçinin. Ayırma.
Öbürüyle yeni gelen var ya.
Öbür yenge
Yeni gelen biri var. Koyunun içi, davarın içinde rahat yatıyor.
Bu da aynı. Bak bu da koyunların içinde yatıyor.
Onunla onunla şey olsun o zaman.
Sevinmediğinden kaçıyor.
Gel.
Hatta bak kapıyı bekliyor da. Anasını bekliyor.
Gel.
Güzel ya.
Sevmiyoruz işte. Kızmıyoruz ya bunları da. Anneleri besler bunu.
Ya biz ben dayanamıyorum. İlle seviyorsun ya. Ne?
Vallahi şimdi koyununda oldum ben en iyi sevmiyorum.
Biz
Koyuna aşık olur şimdi. E seversin.
he, o zaman biz de sevmeyelim, koyalım.
Seni seni bilir ama fazla üzerine düşmem.
Sevmeyelim. <laughs>
Çünkü onun görevi koyun olsun derim. E severken de seveceksin ama kendine aşık etmeyeceksin o kadar.
Tamam. Gel.
O görevini bilsin.
Gel kız. Ya gelmeyecek.
Dişi olmasına rağmen geliyor bak dikkat.
Büyükbaş sistemi var sizde de.
Ha?
Büyükbaş sistemi.
Büyük başta yapabilirsin, küçük başta ya.
Ha, ikisi öyle yaptınız.
Hı. Ama o çok iyi Hasan ya, uğraşmıyorsun. Havadan veriyorsun, ye çıkıyorsun.
He.
Hani koyun kuzularsa da kuzuyu ayırmıyorsun içinde. Yer büyük, serbest oluyor ya.
Anladım. Ya bizim yer, bizim orada böyle yerler yok mesela.
Ha.
Bizim köy falan hep ormana çıktığı için. Maşallah güzel ya.
Bunun kardeşleri bitti mi?
Bitti.
Gel kız bakayım seninle biz gideceğiz. Gel kız. <laughs> İsmini ne koydun bunun?
Vallahi koymadım ben.
Biz mi koyalım?
Ben enin karakterini almadan ismini koymam.
O zaman biraz daha dursun.
Böyle karakterini alır, ona uygun bir ismi atarız artık.
Sonra
Koyarsın ya. Kız.
annesinin ismi ne?
Bal kız.
Balkız.
Yakışıklı.
Yok al kız pardon. Bal kız var, al kız var. İki kardeş onlar.
Bir tane can kız var.
He. Bunlar da senin annesinin kardeşleri, olan kardeşi. Bu enin annesinin.
Bunun annesi kaç yaşında?
Bu kaç yaşında abi şu an? İki mi?
Bunun annesi Orhun Topkaya'daki prenses.
Bunun annesi?
Bunun annesi de Orhun Topkaya'daki prensesin kızı.
He, kaç yaşında bu?
Bunun annesi daha iki yaşında ya. Genç anne.
He, daha genç.
Annesi genç, iki yaşında falan.
Geç geç.
He.
Oynatacağız. Bak Recep koya gitsin.
Gel hadi gidelim gel.
Bak bir salsın boyunu
Dağa mı gidecek?
Gel. Gel.
bulur be.
Gel git gel.
Bunu
Bu da baba Saddam gibi. Bu da taşıyor ekmek falan. Yemek falan.
Allah
Tabii bu da götürüyor.
Evet.
Taşıyor başladı.
<laughs> Bu da götürüyor.
Görev devralıyor falan yavaş yavaş.
başladı mı?
Babasının şeyini aldı.
Saddam biraz yaşlanmış galiba.
Yaştan da bu aldı.
Hadi git. Bu aldıysa <laughs> bu.
Aldı. Bu aldı.
Sıkılmış ya.
Hmm.
Yo, daha bugün dün akşam aldım bunu.
Bir iki lira yok.
Gidecek mi şimdi?
O gider bulur kendini.
Gezer dolaşır gider.
Bizim o tarafta kalmadı ya. Pek köpek kalmadı gerçekten değil mi?
Yok ki.
Eski köpekler yok.
Bunlar eskiler ya, bunlar akıllı.
Bu harbi diyorum yani, bizim eskiden de iyi köpekler olurdu.
Hmm.
Irkı bir de bozuldu.
Bir de kendi köpeğin olacak ya.
Bak koyun moyun dağda kuzulasın tek kalsın veya kuzu kaldı değil mi dağda?
Başkasının değil de kendi yavruna.
Bekler başını gelmez.
Abi bir de senin köpeğin videolarda ufak da böyle büyük ya.
Değil mi?
<laughs> Ufak görünüyor ufak.
<laughs> Vallahi. Senin
Hakikaten yani.
Ya o
bozu
Şş.
Saddam'ı da sarsan büyük. O köpek de büyük.
ondan büyük.
Büyük şimdi sen bağda videoda gördüm ufak görünüyor.
Ama ufak
Bir de köpek.
Ya bir de şey de çekti mi canlıyla çok
görünüyor ya.
Ee, Hasan da dedi ya, gezen köpek zayıf görünüyor, düşüyor şimdi, yorgun oluyor.
fark ediyor.
Ha.
Ama sen iki aya bağla dik, o artık çıldırıyor, gideceğim, kendini yükseltir köpek.
Bir de tam eti falan doluyor böyle tam gösteriyor.
Hmm, doğal.
Köpeğin kası gündüz güzel. Şşt.
Kız.
Tut bakayım şunu. <laughs>
Böyle salarsak tutamayız hele. Kanka köpeğin
Maşallah ya vallahi. Güzel.
Böyle olduğunu seviyorum bak. Yani küçükken zaten kostümünü belli ediyor. Ne yapacağını belli ediyor.
bir kere dişi olması rağmen
Dişlere falan bak maşallah.
Bunların huyu bölünsün koyun bölün çok akıllı oluyor ya.
Yumuşacık. <laughs> Pamuk gibi.
Ben o akıllarını seviyorum.
O köpekler de şeyden gidiyor ya. Böyle ırktan huyu alıyor ya.
Tabii tabii.
Babadan alıyor.
Soydan soydan.
Demek ki
Babadan.
ah, bir iki lira var ya
yani istediği kadar iri olsun.
Anne babanın ırkını bozmayacaksın. İkisi de aynı ırk olacak. Aynı soy.
Ha.
Farklı soy katarsan soyunu bozarsın. Çıkan yavrular gıdık çıkar. Yani huysuz çıkar. Farklı olur.
Bunu büyütebilirsen o elindekiniyle beraber çek bunu ya.
İstediğin gibi olur. Ben zaten
Çok güzel olur maşallah.
O elinde.
kendime de dişi çok buldum. Gerçek soyu dişi verin.
Ha.
Erkek veremez. Erkeğin soyu olacak.
Dodak olsaydı çıkar.
Dişinin
Gitti.
Yüzde yetmişini bunu bu veriyor.
sana ben çekivereyim.
<laughs> Uğraştırmayalım seni ya.
Getir. Sana senin videoyu atıverdim sen olsun.
Olur da ne bileyim uğraştırmayalım seni.
Getireceğim iki dakika çeken de Hasan kendi videosunu koysun.
Bakın geçmez ama bu ya. Şimdi bunu
Gel.
Hiç Hasan da aklına getirmiyor desen ya bana.
Neyi? Yok ben uğraştırmak istemem ya.
Çekivereydim ben giderken. Ya uğraşıp da ben mi uğraşacağım, kendi gitsin.
Ya dur oğlum <laughs>
Ya olsun bir
He.
gidecek gelecek.
ya. İlle bunlar bu işler angayra iş ya değil mi? Zor zor oluyordu. Sen de yeni başladın ama üç dört aydır.
Vallahi olsun ya.
Yorucu bir iş ya aslında, kolay bir şeydi gibi değil mi?
Yorucu. Dışarıdan kolay görünüyor da.
Yok yani gerçekten
bu elin rengi de farklı ya. Griye mi çalıyor?
Değişir daha.
karaya o karaya bu beyazlar biraz ya.
Daha bunlar dönüyor. Çok dönüyor renkleri.
Döner daha bunlar.
Daha döner.
Köpeğin şapırlığı yok ki.
Haydi bakalım.
Bu drone da bizim Euro'nun kumdan aynı.
Hadi lan, hız, hızlıya aldım. Ne taraftan gidecek?
Vallahi koyuna gidiyor, gidiyordur oradan işte.
İşte oradan nere?
Derenin içinden içinden gider o.
Elektriği güneş paneli mi sağlıyorsunuz abi?
Elektrik güneş paneli.
İyi, şarj bitiyordu, erkenden bulduk. Ne var?
Yayla yayla yaylana yaylana gidiyor. Tepeyi aşmış aşağı doğru iniyor.
Yo, yukarı çıkıyor oyuna.
Biz an, sanki buradan bakınca yamaç aşağı.
Ben köpeği tepeden bakıyorum aşağıya.
He.
Şöyle dönmem lazım. Bak.
Koyun nerede?
Bak bir dakika.
Şey yapacaklar mı?
Bekle. O varsın yaparlar ona. Hadi o.
Evet.
Ona kadar aşağı.
Ürkütmeyen diye yavaş gidiyor herhalde.
O yirmi metre kaldı.
He?
<laughs>
Heh, vardı.
Sonunda istediğimiz oldu ya.
Vardı koyuna.
Köpek vardı.
Vallahi helal olsun.
Daha kalktılar zaten.
Dönelim
He, helal olsun.
<laughs>
abi, dönelim.
Başka bir şey demiyorum ha, bu köpeklere ne?
Dönelim.
Abi gerçek köpek ya.
Vallahi seninki de öyle yaptık inşallah geliyor.
Efe gibi
<laughs>
İnşallah.
gözüküyor.
Maşallah.
Vallahi maşallah.
Olacak tabii, aynı karakter olur inşallah.
Ya şimdi onun beyninde işlemiştir o bence.
Evet evet.
Anadan geçmiştir.
Abi.
Senin köpekler de alışmıştır ona.
Tutuyor benimkiler.
Ürkmüyorlar ne? He?
Tutuyorlar.
Tutuyorlar mı?
Tutuyor tutuyor. İki, üç. Yargıç goverdiğimiz tutuyor. Sattı mı diyor, bikey diyor. Bu küçüğün annesi diyor.
Şşt. Gel bakayım.
Bak daha yüzde sekiz diyordu ona rağmen.
El hareketlerini gördün mü? Şöyle yapıyor ya. Babası da aynısını yapıyor onun.
Aynı babası gibi.
He.
Ya eşleri vardı o zaman, döndüm aradım ben seni de.
Bak bak bak. Elleme lan çocuğa. He? Sen.
Ya anamı konuştu gerçekten.
<laughs>
Hanım anamızı bulmuşsun. Anamı seviyorlar zaten. <laughs>
Eline sağlık teyze, vallahi çayından nasip
Biziz değil mi?
Afiyet olsun kuzum.
oldu. Şunu ben de alayım.
Hı.
Vallahi buraya gelip çay içmek de varmış. İlker abi sağ olasın vallahi. İlk görüştüğümüzden beri o zaman da ilk yorum yapan da sendin vallahi.
Vallahi ne demek. Kardeşim her zaman biz
Allah razı olsun.
biz köyün çocuğuyuz, dağın çocuğu, sizler de öyle, Anadolu insanıyız. Bak ana, hanım anamız orada, vefakar anamız.
<laughs>
<laughs>
Zaten analardan gidiyor.
Aman çocuğum, Allah emeğinizi yağlı etsin ya.
Amin cümlemizin.
Tabii tabii.
Baksana şunlara.
Bugün bayağı yoruldu. Hepsi yetiyor bak.
Bunlar bizim milli değer. Bir bak hangisini kıyacaksın lan.
E maşallah hepsi birbirine güzel.
Şunlar annemin. Bir çift annem oldu bunları kendine.
Şunları ben koydum.
Köpek az ya bizim.
He.
Bunlar da benim olsun dedi.
<laughs>
<laughs> Anamı kıramadık.
Ama
Arkadaşlar aldık.
İsmini de artık karakterinden sonra belirleyeceğiz. İlkay abi.
Aynen dedik, karakterini alsın beynik, ondan sonra ismini koyarsın dedik.
Teşekkür ederiz yine tekrardan.
Güzel olur.
Bizi ağırladın vallahi.
Hasan kardeşim her zaman buyur gel, kapımız açık.
İnşallah seni de bekleriz.
İnşallah kardeşim. Allah ya Rabbim kimseyi dostsuz, sevgisiz e, bırakmasın.
Amin amin.
Yani bizler birbirimize yardımcı olduktan sonra her şey olur.
Arkadaşlık önemli yani vallahi.
Şöyle güzel değerler sende de olsun, niye olmasın?
İnşallah vallahi büyüyecek.
Türkiye'mizin her yerinde olsun.
Ama işte bunu da anadan ayırması da biraz ne üzüyor ama yapacak bir şey yok.
Üzmez. O, o seni çok sever o.
Ne?
O güzel yere gidiyor.
Şuna <laughs> çuval şuna.
Ya, aynen.
Ha, bu ikisi kardeş mi?
Yok kardeş değil. Babadan kardeşler ama anneler farklı.
Oyun yapıyorlar birbirlerine.
Hmm. Yırtmışlar. Bunlar öyle akşam saatinde böyle bunlar.
İlkay abi teşekkür ederiz.
Daha da
Abilere de teşekkür ederim. Vallahi bizi iyi ağırladınız. Biz de bekleriz.
İnşallah kardeşim benim.
Hayırlı akşamlar abi. Size de memnun olduk.
Havayla hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
Biz yavaştan üç saat, üç buçuk saat yolumuz var.
Allah'a emanet ben de.
beş saat önce var lan.
beş saat mi?
<laughs> Tabii.
Yavaş.
Sen kullan istersen.
Yavaş gidin, dikkat edin.
Gelirken, gelirken hızlı gelmiş.
<laughs>
Ben kullanmadım o. Sen kendin kullan.
Değil mi kullan?
Evet.
Ha?
Radara giriyoruz bilmem ne olur.
Yok lan ne olacak abi, o radar madar ya.
Bir şey olmaz.
Girersek gireriz yani, yapacak bir şey yok değil mi?
Allah kaza bela vermesin. Kadardan olur.
Değil mi?
Allah kaza bela vermesin.
Tekrardan görüşürüz vallahi.
Tabii. Görüşürüz kardeşim.
Kardeşim görüşürüz.
Biz
Yine bekleriz.
Allah'a emanet ol.
bekleriz bak, geleceksiniz ha.
Tabii tabii.
Görüşürüz. Kazası inşallah.
Et ekmeği
Hanım anne falan geleceğiz.
Al.
Güzel olur. Geleceğiz kardeşim.
vedalaştık artık. <laughs> İzlersin artık bunu.
Allah'a emanetsiniz. Kardeşim benim. Tabii tabii.
Görüşürüz abi.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz vallahi her şey için.
Rica ederim. Ne demek. Allah kazası etsin inşallah.
İnşallah.
Aha bu muydu sattan?
Maşallah maşallah. Hepsine bin kere. He? Öyle. Böyle gireyim mi?
İyi.
Şşt.
Az bir daha gel.
Şuna maşallah maşallah. Gel lan gel. <laughs> İlkay abi.
İyi gel. Efendim.
Tekrar görüşürüz. Bekleriz bak her zaman.
Görüşürüz. Tamam gidince haber et.
Vallahi lafta kalmasın.
Tamam gidince haber et.
Ne?
Dikkat edin.
Tamam haber edeceğim. Evet arkadaşlar, uzun yolculuk bitti. Allah'a şükür sağ salim eve geldik. Yaklaşık dört saat falan sürdü. Yarın tekrar videoya devam edeceğim. Şimdi biraz dinlenme vakti. Vallahi yorulduk lan. dört dört sekiz saattir araba kullanıyorum. İlk defa uzun yolda kullandım. Ve de ilk defa bu kadar araba kullandım. Şimdi iyi geceler. Sabah görüşürüz.
İşte. Şuna. Tavuklar gördün mü? Maşallah maşallah şuna yürüyüşü. <laughs> Tavuklar doydu, sıra sende. Süt var sana, süt. Süt var süt. Bunları bir kovala. Arkadaşlar sabah uyandık, ilk geceyi geçirdik. Tanışıyorlar şimdi. Sıcak süt var sana. Şişt, şişt. Hadi bakalım. Taze sağlı bak. Çanağın da boyu biraz yüksekmiş ama gel şöyle. Sen orada yüksekte dur. Ayarlayacağız sana. Gel. Gel kaçmaz tamam. Gel. Heh. Gel. Şöyle gel kızım. Heh. Şimdi oldu mu? Heh. Şuralar çok geniş ya. Maşallah. Kraliçe. Tavuklarla tanıştın mı? Gök gözlü. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Birlikte büyüteceğiz inşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.